Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şeref verdiniz ziyaretinizde bize.
Sağ olun, şeref bize ait.
Çok teşekkür ediyoruz.
İşte Ukrayna, Rusya o taraflar. Mesela geçtiğimiz günlerde e, bölgemizde bir saldırıya uğradık resmen. Yani sektörümüz bir saldırıya uğradı. Haslarla saldırıya uğradık. O yüzden fiyatları sektörün içerisinde olup mesleği kötüye kullanmak için sadece sektörün içerisine girmiş insanlar var. Dışındayım. En azından bir ceza kesiyor. E, kuyumcular odalarının denetleme yetkisinin, yani denetleme yetkisinin denetlemede bazı yetkilerinin genişletilmesi gerektiğine inanıyorum. Fiyat ne yapacak? Şimdi vitrinlerde patentsiz ürün dolu. Yani ürünler beş yüz seksen beş lira, çoğunda da patent bile yok. beş yüz seksen beş bile yok. Tamam. Hatırlatın bana. E, bu olumlu bir gelişme bence. Sektörümüz adına olumlu bir gelişme. Çünkü reşat altınını e, sonuçta devlet basmayınca birileri basıyor. Çünkü bu reşat altında bir talep vardı. İzmir'deki fuarın ihracat ağırlıklı bir fuar olmasını temenni ediyorum. Bölgesel bir fuar değil. Yani bölgesel değilim, Ege'yi bağlayan bir fuar değil. Tüm Türkiye'yi, hatta dünyayı bağlayan bir fuar istiyorum. O da ceza kesiyor şeyinde birazcık daha dışındayım yani. En azından bir ceza kesiliyor ama o da kesmiyor yani. Kendi aralarında sözleşme masada oturup şeyini yapıyor.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün çok değerli bir misafirimiz var. İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Murat Kurtuluş Buyrukçu misafirimiz. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şeref verdiniz ziyaretinizde bize.
Sağ olun, şeref bize ait.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. E, başkanım tabii e, gündem kuyumculuk açısından sıcak. Evet. E, özellikle yaz ayları e, hareketli bir sezon, düğün sezonlarının başlamasıyla birlikte ama tabii sektörümüzün tüm Türkiye'de bir sıkıntısı var. Bu sahte altınlarla ilgili yaşanan sıkıntılar. Sizin de önemli açıklamalarınız var bu konuyla ilgili. E, bu konuyla ilgili nasıl bir adım atılması lazım? Odalarımızın e, yetkilerinin mi genişlemesi lazım denetimlerin sıklaşması için? Neler yapılmalı?
Evet, yani şimdi bu işin biraz hukuki altyapısının yani odalara birazcık daha yetkilendirmeyle genişletilmesi lazım. E, kuyumcular odalarının denetleme yetkisinin, yani denetleme yetkisinin denetlemede bazı yetkilerinin genişletilmesi gerektiğine inanıyorum. Tabii biz bir hukuk yapısı değiliz. Yani hiçbirimiz devletin bir polisi veyahut da e, hukukçusu değiliz. Ancak yani bir en azından e, çünkü bizim sektörümüz e, özellikle çok şeye açık bir sektör. E, suistimale hazır açık bir sektör. E, bu suistimallerin olmaması için e, her an her dakikada devlet yetkililerimize her saniye ulaşamıyoruz. Odamıza gelen çeşitli türlü ihbarlar oluyor. Sektörün içerisinde olup mesleği kötüye kullanmak için sadece sektörün içerisine girmiş insanlar var. E, bu insanların en azından izlenmesi, takip edilmesi. Mesela geçtiğimiz günlerde e, bölgemizde bir saldırıya uğradık resmen. Yani sektörümüz bir saldırıya uğradı. Haslarla saldırıya uğradık. Has altınların içerisine, plakaların içerisine Serpme bir şekilde bakırlar konulmuş. Ancak bunu elli mikrona kadar düşürdüğümüzde onun üzerine e, böyle kezzap attığımız zaman çıkıyor ortaya. Yani yedi yüzlü sekiz yüzlü milyemlerde hasar yakaladık. Bunun nereden geldiği de belli yani. Bir anda böyle bir saldırı herkese dağıtılmış bir şekilde ödemeler yapılmış. Toptancılara onlarla ödemeyi yapıyorlar. Kimse nereden geldiğini bilemiyor. Ama biz bununla ilgili çok derin bir araştırma, yani resmen böyle polis gibi, hafiye gibi bu işin peşine düştük. Günlerdir nereden geldiğine dair en şeyine kadar, püf noktasına kadar araştırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama tabii diyorum ya, odaların elleri güçsüz. Yani bunu yapan yeri biz tabii bulup devletin kanunun ellerine teslim edeceğiz. Budur diyeceğiz, bu yapmıştır diyeceğiz ama şimdi öngörüde de bir ön şeyde de kuyumcu odalarının ellerini güçlendirilmesi lazım. Şimdi vitrinlerde patentsiz ürün dolu. Yani ürünler beş yüz seksen beş alınmış. Çoğunda da patent bile yok. beş yüz seksen beş bile yok. Biz şimdi bunların hepsini bütün kuyumcuların, İzmir'deki bütün kuyumcuların vitrinlerinde kesinlikle patentsiz ürün istemiyoruz diye bir kampanya başlatıyoruz. Kesinlikle patentsiz ürün istemiyoruz. Neydi belirsiz mal istemiyoruz. Bunlarla ilgili ciddi bir çalışma yapacağız. Özellikle patentle ilgili. Çünkü e, dedim ya, bu hasarla ilgili saldırılar, çünkü vatandaş yani esnaf da bilmiyor, atölyeciler de bilmiyor. Hası almışlar, adam eritmiş, beş yüz seksen beş çevirmiş, bunu bilezik yapmış ya da ürün yapmış. E, bunlarla piyasaya girmiş. E şimdi bu bir kontrol mekanizması yok ki bununla ilgili, hasarla ilgili. İşte de böyle gayri ihtiyari bir kontrol esnasında bulunuyor, arkası aranıyor. Herkesteki hasarı bütün, mesela ben tek tek İzmir'de has işi yapan bütün firmaları gezip hepsinin eritilmesini istedim. Raporu sağ olsunlar bizi kırmadılar. Aynen bunu yaptılar. Haslarda damga vurulmasını istedim. Yani damgalı çekelim haslarımızı dedim. Yani daha elimiz güçlensin diye. Şimdi bunlar böyle bu tür saldırılar var sektörümüze. Çünkü suistimale çok açık bir sektör sevgili Mustafa.
Hı hı.
O yüzden bizim yani odalarımızın bu konuda denetleme konusunda yetkilendirmelerini güçlendirmesini istiyoruz devlet yetkililerimizden.
Hı hı. Başkanım tabii herhalde teknoloji geliştikçe sahteciler de bu teknolojiden faydalanıp daha böyle fark edilmesi zor ürünler yapıyorlar galiba. Çünkü her geçen gün böyle farklı e, Anadolu'nun dört bir yanından farklı ihbarlar geliyor.
Evet.
Hani kuyumcularımızın bile e, anlayamayacağı sahtecilikler oluyor. E, bu konuyla ilgili dediğiniz gibi bir yasal düzenleme herhalde gerekiyor. E, başkanım yine gündemdeki bir diğer konu da özellikle darphane Reşat altını yeniden basmaya başladı. Uzun süredir basılmıyordu ama piyasada da bir talep vardı. Darphane böyle bir karar aldı. Siz ne düşünürsünüz bu kararla ilgili?
Şimdi biz bunu zaten biliyorsunuz Mart fuarında burada Türkiye'deki tüm oda ve dernek başkanlarının olduğu toplantıda Darphane Genel Müdürümüz de gelmiş ve konuyla ilgili bir aydınlatma toplantısı yapmıştı bizlere.
E, konuya muktedirdik hepimiz. E, bu olumlu bir gelişme bence. Sektörümüz adına olumlu bir gelişme. Çünkü reşat altınını e, sonuçta devlet basmayınca birileri basıyor. Çünkü bu reşat altında bir talep vardı. E, vatandaş da reşat altını, yani özellikle Anadolu'daki vatandaşlarımız reşat altına bir e, yoğun bir talep gösteriyor. E, bunu da devlet basmayınca e, mutlaka bir yerlerde basılıyordu bu. E, ne ayarını kontrol edebiliyoruz, e, ne bunun baskısının doğru olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. E, bunu da tabii e, darphanemizin basması bence sektörümüz adına olumlu bir gelişme. Bir de bununla ilgili tabii cezai yaptırımında kalpazanlığa girecek, yani diğer ata ve çeyrek altınlar kalpazanlığa girecek olması, suç unsuru teşkil ediyor olması ayrı bir artı. E bununla ilgili emeği geçenlere tabii çok teşekkür ediyorum sektör adına. E, özellikle Mustafa Başkan da bununla ilgili çok e, yönetimi değerli katkıları oldu. E, ben kim katkı koyduysa bununla ilgili buradan teşekkürlerimi iletiyorum sektör adına.
Hı hı. Başkanım özellikle İzmir'de tabii bir e, fuar hazırlığı içinde olduğunuzu biliyoruz. E, fuar da İzmir'e yakışacak.
Evet.
E, önemli bir ilimiz, güzel bir ilimiz İzmir.
Evet.
E, nasıl gidiyor çalışmalar? E, bir plan program dahilinde adımları atıyordunuz. E, tarih belli mi? Önümüzdeki e, aylarda mı olacak? Ne zaman olacak?
Evet, daha önce e, yapmıştık İhracatçılar Birliği'nin yemeğinde sizle bir röportaj yapmıştık. E, seçim öncesiydi. E, şimdi biz tabii İzmir'de bir fuar yapmak istiyoruz. İzmir'de fuar yapmak istiyoruz ama İzmir'de öncelikle üretim altyapısını güçlendirme adına bir kent projemiz var. E, Kuyumcu Kent benzeri, burada Kuyumcu Kent benzeri bir kent projemiz var. Öncelikle üretim altyapısını güçlendirme kararı aldık. Bununla ilgili daha bir de Anadolu fuarlarının bizim fuar takvimine baktık. Fuar takviminde Ekim ve Mart fuarları var İstanbul'un. Sektörün en önemli fuarlarından bir tanesi. Kendimiz de katılımcıyız bu fuarlara zaten. E, buradaki fuarı yapan Informa, e, daha önce Rotafort olan, e, şimdi Informa ile anlaşıldı. E, o firmayla da yetkililerle de görüşüyoruz. Yani biz hiçbir yere zedelemeden, hiç kimsenin dalına basmadan, kimseye bir yanlışlık yapmadan çok ince eleyip sık dokuyoruz bu konuyu. Öyle hemen bu sene fuar yapalım diye böyle bir kaygımız da yok. Yani fuarı yapmak istiyoruz evet ama Anadolu'ya dokunmadan. Çünkü Anadolu'daki fuarların olmasını ben çok destekliyorum. Kendimle bizzat elimden geldiğince bütün fuarlara katıldım ve katılmaya devam edeceğim. Özellikle Mayıs ve Haziran aylarındaki işte Antep'teki, Van'daki vesaire o Anadolu'daki fuarların e, oralara bir fuar koy, koyup e, oraları baltalamak istemiyorum. Çünkü Anadolu şehirlerinin e, hem reklamı açısından Anadolu'nun e, varlığı ve oraların e, biraz daha öne çıkması açısından ben kendim şahsım adına oradaki fuarların olmasını, yücelmesini, daha da büyümesini istiyorum. O yüzden o, o tarihler arasında yani tarih bizim için e, çok bam telimiz.
O güzel noktayı yakaladıktan sonra, tabi bu arada İMMİB'le İhracatçılar Birliği ile de görüşüyoruz. Çünkü ben İzmir'deki fuarın ihracat ağırlıklı bir fuar olmasını temenni ediyorum. Bölgesel bir fuar değil. Yani bölgesel değilim, Ege'yi bağlayan bir fuar değil. Tüm Türkiye'yi, hatta dünyayı bağlayan bir fuar istiyorum. Hayalimde böyle bir proje var. Ama bununla branşlı bir fuar düşünüyorum. Mesela malzemeye yönelik olabilir. Bir dünyada fuar, kuyum teknolojileri tarzı bir fuar olabilir. E bununla ilgili altyapıyı oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah doğru tarihi, doğru zamanı bulduğumuz anda bunun müjdesini inşallah sizlerin aracılığıyla sektörümüze veririz.
Hı hı. Başkanım son olarak da İzmir'i sormak istiyorum. Nasıl gidiyor? Özellikle esnafımızın durumu nasıldır? Yaz ayları hareketli mi İzmir?
Evet, İzmir hareketli. E, tabii e, turizm bölgesi, malumunuz üzere Ege bölgesi. E, turizm bölgesi olmasına kaynak hem gurbetçi vatandaşlarımızın bu dönemde Türkiye'ye geldiği dönemlerdi. İşte biz e, bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Sektör adına değerlendirmemiz lazım ama e, bunu hep üzerine basa basa söylüyorum. Ahilik kurallarından çıkmadan vatandaşı kazıklamaya, vatandaşa kötü e, intiba bırakmadan, kuyumculuğun gerçek izlerini bırakarak, kuyumcuya saygıyı ön planda tutarak bu alışverişlerimizi bu şekilde yapmamız gerekiyor. Biz de hep kuyumcu esnafımıza bunu söylüyoruz. Hem birlik beraberlik ruhu içerisinde hareket edelim. Arkadaşımızın, esnafımızın işini bozmadan hareket edelim. Esnaflık adabıyla hareket edelim. İşlerin olduğu zamanlarda fırsatçılık yapmayalım. Esnaflık yapalım. Esnaflığımızda böyle ön plana çıkalım istiyorum. Esnaflarımıza da bununla ilgili hep sürekli uyarılarda bulunuyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz başkanım. Tekrardan hoş geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese çok selamlar burada.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi bugün çok değerli bir isim misafirimiz İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Murat Kurtuluş Buyrukçu'yu misafir ediyoruz. Gündeme ilişkin önemli açıklamaları, değerlendirmeleri oldu. Onları sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki röportajımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.